Ege Üniversitesi Öğrenci Toplulukları yeni üyeler için standlarını açtı. Ege Üniversitesi Rock Topluluğu, İşletme Topluluğu, Toplum Gönüllüleri Topluluğu, Karikatür ve Mizah Topluluğu gibi birçok topluluk açtığı standlarla yeni üyelerini bünyelerine kazandırıyor. Özellikle kaya ve dağ tırmanışı topluluğu üyeleri uygulamada yaşanılacak zorlukları bizzat ip üstünde yürüyerek gösterdi.
Adım Sinan, Ege Üniversitesi Tekstil Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kaya tırmanış topluluğunda e, dört yıldır e, bulunmaktayım. Topluluğumuzda kaya tırmanışının dışında slackline dediğimiz e, şu an üstünde yürüyerek röportaj vermeye çalıştığım e, sporu da yapıyoruz. E, kaya tırmanışı İzmir'de gezilebilecek güzel yerleri arkadaşlarımızla birlikte, topluluğumuzda üye olan arkadaşlarla birlikte Buca'ya gidiyoruz. Buca'nın Kaynaklar Köyü'ne. Orada kaya tırmanışı yapıyoruz. Kaya tırmanışın güzelliklerinden bahsediyoruz. Doğanın içinde, şehirden uzak, gayet güzel vakit geçiriyoruz orada. Hem de arkadaşlar üniversitedeki ders stresini atıyorlar. Sınavlardan sonra yani yapılabilecek güzel sporlardan biri oluyor arkadaşlar için. Slackline'a da yeni sardık.
Muhabir arkadaşımız Buğra Soysal ise sizler için ip üstünde yürüdü.
Karşıda sabit bir yere bak.
Hı hı.
Daha dengeli olacak bu senin için. Düz basmaya çalış.
Abi çok uzak.
Ağırlığını ipe ver. Ağırlığını ipe ver. İpe bakma. Bakmamaya çalış. Tüm ağırlığını ipe ver. Hafif dizlerinden hafif kırıyorsun. Çok hafif.
Hı hı.
Gayet iyi. Çok iyi. Çok.
Öğrenci topluluk standlarından biri de LÖSEV topluluğuydu. LÖSEV topluluk üyeleri topluluğun misyonundan bahsetti.
İsmim Buse Donar, Eczacılık Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Geldiğimden beri çalışıyorum LÖSEV'le birlikte. Yani hani girdiğimden beri aktif olarak görev alıyorum. Bugün de standta işte topluluğumuzun tanıtımını yapmak için bulunuyorum.
E, Peki topluluğunuzun misyonu nedir?
E, amacımız LÖSEV e, topluluğu, yani LÖSEV dediğim kurumuyla birlikte üniversitenin içindeki faaliyetleri yürütmek. Burada daha önce e, kampüsün içinde İşte standlar açtık, kuru gıda topladık, konserler verdik. Ya bu tür etkinliklerde üniversite öğrencilerini bu işin içine katarak biraz daha onlara yardımcı olmak istiyoruz. Yani aslında LÖSEV'in biraz da Ege Üniversitesi ayağıyız diyebilirim.
Diğer öğrenci topluluklarından gençler de yaptıkları faaliyetlerle ilgili bilgi verdi.
Ee, Ege Rock topluluğunda yaklaşık beşinci yılım. Ve artık iyice bu topluluğun yani öz- özleştik artık. Bugüne kadar birçok konserler verdik tabii ki. Ee, anlaşmalı sponsorluklarımızla yaptığımız, düzenlemiş olduğumuz workshoplarımız oldu birçok. Ee, onun haricinde yani renkli bir canlı bir topluluğuz. Çimlerimiz çok meşhurdur. Özellikle bahar ayları geldi, bir çim partisi bekliyoruz aynen. Alsancak çimler bizi bekliyor. Güzel, son yılımda bile Ege Rock'lı olmak istiyorum. Sizi de davet ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Ege Rock!
Tabii ki. Ben Aydan Uysal. Ee, yaklaşık on senedir topluluğun eğitmeniyim. Ee, şöyle hip hop ve ladies eğitmenliği yapıyorum. Ee, cumartesi pazar günleri derslerimiz oluyor. Cumartesi günü on iki buçukta ladies'le başlıyoruz. Daha sonra ikide hip hop ve üçte popin'le devam ediyoruz.
Merhaba, ben Sinem Vardarlı. Şu an Ege Dolphins topluluğundayız. Kız, ta- kız flag takımının kaptanıyım. Bir flag takımımız var. Flag, e, Amerikan futbolu tarzında bir oyun. Fakat bu ekipmanları giymeden oynuyoruz. Şu an e, yirmi kişi falanız. Mayıs'ta turnuvalar oluyor. E, üniversiteler arasında yaklaşık on iki tane takım var. E, ve e, bizim koçumuz eskiden üçüncüleri çalıştırıyordu. Şu an bizimle birlikte. Haftada üç gün antrenmanımız var. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ee, herkesi bekliyoruz dört altı arasında.
Merhabalar, ismim Yusuf. Ege Üniversitesi Karikatür ve Mizah Topluluğu EKAMİT'te üç yıldır görev alıyorum. E, bu yıl üç buçuk olacak bu dönemle beraber. Devam edeceğim.
Peki topluluğunuzun misyonu nedir?
Toplumumuzun misyonu Ege Üniversitesi'ndeki topluluklar arasında e, eğlenen, eğlendiren, güldüren, aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri de yapan bir topluluk olarak biliniyor. Oldukça kalabalık bir topluluğuz, en kalabalık topluluklardan biriyiz. E, yaptığımız etkinlikler neler var? Eğlenceye, mizaha dair her şey var. Mesela kamera şakasından e, karikatür çizimine, doğaçlama tiyatrodan e, röportaja, mizahi röportajlara kadar birçok alanda var. Ve mizah festivali var tabii ki de. Bizim marka etkinliğimiz her dönem olan. E, bu tarz etkinlikler yapıyoruz genelde. Mizah hepimiz kardeşiz. Çekme.